Merhabalar, Birmot Küçükyalı Şubesi'nden satış danışmanı Pelin Fatih ben. Bugün sizlere 2021 yılına damga vuracak Egea Cross'umuzdan bahsetmek istiyorum. Aracımız 1.4 motora sahip olup 95 beygir benzinli manueldir. Aracımızın rengi kurşun gri. Jant kapaklarına geldiğimiz zaman ise 16 jant kapakları kullanılmıştır ve siyah olarak kombine edilmiştir. Aynı kombinasyonu devam ettirmek adına ayna kapaklarımız siyah mat, kapı kollarımız siyah mat olarak kullanılmıştır. Arabanın iç gövdesine geldiğimiz zaman Egea Sedan ve Hatchback'te de olduğu gibi Cross versiyonumuzda da yüksek baş mesafesi ve yüksek en geniş diz mesafesine sahip araçtır aracımız. Arka tampon kısmına geldiğimiz ise Street paketinde park sensörümüz standart olarak sunulmaktadır. SUV bir araca göre oldukça iddialı olan toplamda 440 litre bagaj hacmimiz mevcuttur. Arabanın iç görselini birlikte incelemek isterseniz şöyle bakalım. Arabamızın standardında bulunan yokuş kalkış desteğimiz, Bluetooth bağlantımız, City modu özelliğimiz, 6 ileri şanzımanımız, direksiyondan kumanda özelliğimizle birlikte manuel klimamız standart olarak sunulmaktadır. Aracımızı daha detaylı incelemek isterseniz Küçükyalı şubemize sizleri bekliyoruz.